Sıla Türkoğlu'nun iki sezondur başrolünü Halil İbrahim Ceyhan'la paylaştığı Emanet dizisinde geçen hafta büyük kriz çıkmıştı. Türkoğlu'nun üç sezon olarak anlaştığı diziden ikinci sezon finaline gelmeden ayrıldığı haberi gündeme bomba gibi düşmüştü. Şimdi de Sıla Türkoğlu ile ilgili çok ilginç bir iddia var. Karamel Yapım'ın Kanal yedi için çektiği günlük dizi Emanet'in ikinci sezonu sürerken, başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun daha sezon finalini çekmeden ekipten ayrıldığı ortaya çıkmıştı. Yapımcı şirket Sıla Türkoğlu'nu sözleşmeye uymamakla, genç oyuncu da Karamel Yapım'ı mobbing yapmakla suçlamıştı. Bu haber geçen hafta gündeme bomba gibi düşerken Sıla Türkoğlu hakkında yeni bir iddia ortaya atıldı. Bu iddiaya göre Sıla Türkoğlu, Star T V yaz dizisi olarak ekrana gelecek Duy Beni ile anlaşma imzaladı. Ancak konuyla ilgili resmi bir açıklama yok. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Duy Beni dizisinde başrolleri Rabia Soytürk ile Caner Topçu paylaşacak. Dolayısıyla bu iddianın doğru olmama ihtimali yüksek. Gelişmeleri önümüzdeki günlerde göreceğiz. Duy Beni isimli gençlik dizisi, zengin aile çocuklarının eğitim gördüğü bir okulda yaşanan zorbalığı anlatacak. Emanet dizisinde yaşanan Sıla Türkoğlu krizi sonrası Karamel Yapım'dan yapılan açıklamada oyuncunun kuralları ihlal ederek sözleşme şartlarına uymadığı ve çekimlere katılmadığı duyurulmuştu. Açıklamada dizinin sezon finali bölümü çekimlerinde Sıla Türkoğlu'nun yerine bir dublörün oynadığı belirtilmişti. Sıla Türkoğlu ise avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada Karamel Yapım'ı mobbing yapmakla suçlamıştı. Açıklamada ikinci sezon sonunda genç oyuncunun diziden ayrılacağı konusunda sözlü bir anlaşma yapıldığı ancak daha sonra yapım şirketinin diziyi üçüncü sezon ve hatta belirsiz bir süre boyunca uzatmaya karar verdiğine dikkat çekilmişti.